Tarık Toros'un İstifa Etmesin başlıklı yazısını sunuyoruz. İçişleri Bakanı, Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunu. Aralık 2013 tarihine kadar birkaç ilçede kaymakamlık, bir yıl kadar Aksaray Valiliği yaptı. Kariyerindeki müthiş sıçramayı Aralık 2013'te yaşadı. Yunanistan'ın 1,5 katı nüfusu olan İstanbul'a emniyet müdürü olarak atandı. Oysa emniyeti hiç bilmiyordu. İlk açıklaması şudur: Arkadaşlardan briefing aldım. Tanımaya çalışıyorum. Farklı bir teşkilat. Birebir fazla ilgilenmediğim bir teşkilat. Öğrenmeye gayret ediyorum. Emniyet müdürüyken Dolmabahçe'de polis kulübesine 2 kere saldırı düzenlendi. Sultanahmet'te canlı bomba kendini patlattı, bir polis şehit oldu. Canlı bomba listesindeki kadın terörist Vatan Emniyet'e bombalı saldırı düzenledi. Savcı Mehmet Selim Kiraz, Çağlayan Adliyesi'ndeki makamında rehin alınarak şehit edildi. Sultanbeyli'de polis merkezine bomba yüklü araçla saldırı düzenlendi, bir polis şehit oldu. İçişleri Bakanı olunca Dağlıca ve Iğdır'da 120'den fazla polis ve asker yaşamını yitirdi. Onlarca şehirde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. En az 67 sivil hayatını kaybetti. En son Ankara katliamında resmi rakamla 97 kişi öldü. Başbakan en son şunu dedi: İçişleri Bakanımız terörle mücadele konusunda en tecrübeli bakanlarımızdan biri. En deneyimlisi buysa aman istifa etmesin. Bugünü ararız, diyor Tarık TOROS Bugün gazetesindeki yazısında. Programımızın sonuna geldik sevgili dinleyiciler. Yarın yine aynı saatte Güncel Yorum programında görüşebilmek umuduyla hoşçakalın.